Herkese merhaba. Bugün kedi dili bir pasta yapıyoruz. Bunun için 2 su bardağı süt var tenceremde. İçerisine 2 su bardağı su ekliyorum. Daha sonra şöyle su bardağının 4'te 3'üyle, yani 2 parmak eksik şeker ekliyoruz. 3 dolu yemek kaşığı un ekliyorum içerisine. Bunları güzelce çırpıp pürüzsüz hale getiriyorum. Tenceremi ocağın üzerine alıyorum. Sürekli karıştırarak pişiriyorum. Böyle göz göz olmaya başladıktan sonra birkaç dakika daha kaynatıp ocaktan alıyoruz. İçerisine şöyle bir kahve fincanı karamel küpleri ekliyorum. Bunu birçok marketten rahatlıkla bulabilirsiniz. Öyle çok pahalı bir şey de değil. Evinizde yoksa eklemeye de bilirsiniz bu arada. Sade bırakabilirsiniz ya da damla çikolata da kullanabilirsiniz. Karıştırdım. Daha sonra şöyle kedi dili bisküvilerim var. Bunları sütle güzelce ıslatıyorum. Küçük bir kabımın içerisine diziyorum. Ben miktarını az yaptım. Siz isterseniz aynı oranda ölçüleri artırarak daha büyük bir kalıpta yapabilirsiniz. Güzelce dizdim. Daha sonra bu hazırlamış olduğum sütlü muhallebimi, harcımı tamamını üzerine boşaltıyorum. Boşalttıktan sonra da oda ısısında güzelce soğuyup dinlenmesini bekliyorum. Soğuması önemli. O soğurken ben üzerinin ganajını hazırlayacağım. Burada bir paket krema var. 80 gram da karamelli çikolata kullanıyorum. Karamelli çikolatayı bulamazsanız sütlü ya da bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Ama karameli seviyorsanız denemenizi tavsiye ederim. Sütü biraz ısıttım. Kaynatmıyoruz. Sıcak sütün içerisine çikolatamı eklediğim zaman rahatlıkla zaten eriyor. Daha sonra üzerine çikolatalı ganajımı boşalttım. Bu şekilde soğuttum. 3-4 saat dolapta bekletirseniz çok daha iyi sonuç alacaksınızdır. Şöyle dilimliyorum. Yani bakın bu şekilde 8 kişiye rahatlıkla yeterli olacaktır. Kıvamını da şöyle göstereyim. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın.